Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün oklava ile neler yapabiliriz, tüm vücudumuzu nasıl çalıştırabiliriz, onunla ilgili egzersizler yapacağız. YouTube kanalıma sağ taraftaki linkten abone olmayı unutmayın ve beğenilerinizi bekliyorum. Evet, şimdi hareketlere başlayabiliriz. Burada karnım içeride, dik duruyorum. Nefes al. Hafifçe ısındıralım sırt kaslarımızı. Evet, şöyle sırtı, şöyle arkamı dönerek göstereceğim. Kürek kemiklerimi sıkıştırıp bırakıyorum. Sıkıştır. Nefes al. Ver. Sırt aktif burada. Oklava destek veriyor bize. Dik durmamızda. Burada şimdi başımın arkasına doğru oklavayı omuzlarıma dokunuyorum. Yavaşça yukarı kaldırıyorum. Dokun. Yukarı. Nefes al. Ver. Dik dur. Devam et. Nefes. Al nefes. Yukarı. Al. Al. Ver. Al. Ver. Çek karnını içeri. Nefes. Son 5. Bütün vücudu çalıştırıyoruz bugün. 3, 2, son kez. Biraz hızlı gideceğiz ve güçlü bir şekilde. Şimdi sırtıma, omuzlarıma yani dayadım oklavayı. Ellerle bu şekilde itiyorum kendime doğru. Evet. Burun yere paralel, kalçamı geriye doğru iterek sırt düz eğiliyorum ve kalkıyorum. Karın içeride. Nefes al. Al nefes. Neden oklavayı kullanıyoruz? Dik duruş için. Bu egzersizlerde daha çok dik duruşa yöneleceğiz. Nefes. Al nefes. Ders sonrasında daha dik durduğunuzu, omuzlarınızın düşük olmadığını ve sırtınızın daha kuvvetlendiğini hissedeceksiniz. Nefes. Son 3, 2, son kez. Tekrar aşağı eğiliyorum. Orada kalıyorum. Burada hafifçe sanki dirseklerimi aşağıya doğru götürmeye çalışır gibi sırt kaslarımı iyice aktif hale getiriyorum. Evet. Nefes. Bir sağ bir sol bükülerek Karnımız içeride. 8, 7, boynumu kasmıyorum kesinlikle. 5, 4, 3, 2, son kez. Yavaşça gel. Zorlananlar şöyle biraz dinlenebilirler. Harekete buradan yine devam edeceğiz. Yine omuzlarıma dayadım. Omuzlarımı itiyorum geriye doğru. Gerçekten dik durmak için bu çok önemli. Oklava bizim için olmazsa olmazımız. Sadece hamur açmak için değil, egzersizler için de. Evet. Şimdi burada bir sağ bir sol kendimi oklavadan destek alarak, bilede sopası da olabilir. Bir sağ bir sol yan karın kaslarını, evet, sırtla beraber nasıl çalıştırırız? Bunu bu egzersizde görüyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Kaldırdım. Nefes al. Verirken aşağıya doğru eğiliyorum. Evet. Oklavayı kendime doğru çekerek, yani omurlarımda bir daire çiziyorum. Nefes al, öne doğru it. Çek kendine. Yuvarla vücudu yukarı. Öne doğru. Kollar aktif. Sırt, karın, kalça. Nefes. Uza. Nefes al. Ver uza. Nefes al. Ver uza. Nefes al. Ver uza. Son 3, 2, son kez. Burada kaldım. Oklavanın uç kısımlarından tutuyorum. Bacaklar açık. Bir sağ bir sol esne. Yanlardaki gerginliği hisset. Bir taraf sıkışıp kuvvetlenirken diğer taraf esniyor ve uzuyor. Eşit bir şekilde bir sağ bir sol kalçamı hareket ettirmiyorum. Kalça sabit. Karın içeride. Bir sağ bir sol. İleri doğru uza. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Yavaşça bırak. Asıl sırtımız için çok etkili olan bir egzersize geliyoruz şimdi. Elimizde sopa, oklava, ne varsa artık. Ama uzun bir şey olmasına dikkat edelim lütfen. Burada nefes al. Nefes verirken geriye doğru. Burada tabii benim oklava, yani boyu kısa olduğu için herkes bunu yapamayabilir. O yüzden daha uzun bir sopayla, temizlik sopası işte, o olabilir. Ya da bir pilates lastiği de olabilir. Evet, çok dar tutmadan bu şekilde sırtımızı çalıştırıyoruz. Öne, geriye, öne. Özellikle omuzları içe bakan, sürekli masa başında olanlar için çok etkili. Ama tabii bu hareketle hemen başlamayın. Önce biraz vücudu ısıtmanız gerekiyor. Direkt olarak elinize bir sopa alıp ileri geri hareket ettirirseniz o zaman omuzda sakatlanma riskine sebep olabilirsiniz. O yüzden her hareketi doğru şekilde yapmak çok önemli. Eğer bunda zorlanıyorsanız geriye gitmekte ilk başta zaten yeni başlayanlar bu şekilde yapacaklar. Hafif hafif geriye doğru iterek kendisini, yani sırt kaslarını aktif hale getirip daha sonra zaten vücut size o sinyali veriyor, gidebilirsin diyor. Siz lütfen o sinyali alın, ondan sonra devam edin geriye doğru. Son kez geriye gidiyorum, orada kalıyorum. Evet, burada şimdi kollarımı yukarı kaldırıp aşağı indiriyorum, kalçama dokunuyorum. Kaldır, omuz hizası, boynumu kasmıyorum. Eğer boynunuz ağrıyorsa hafifçe aşağıya doğru bakabilirsiniz. Nefes. Al nefes aşağıda, ver yukarıda. Al, ver. Karın içeri. Nefes. Son 5, 4, 3, 2, son kez. Yavaşça bırak, dinlen. Bu hareketleri yaptıktan sonra isteseniz de öne doğru duramazsınız zaten. Belli bir süre sırtlar çalışacak, dik duracak, kaslar aktif olduğu için sizin öne doğru bükülmenize izin vermeyecek. Hareketlere devam ederseniz hiçbir zaman bükülmezsiniz. Devam etmezseniz yine eski halinize hemen dönersiniz. Evet, şimdi elimi tuttum, öndeyim. Nefes al, sağ twist. Al, sol. Kalça yine sabit.
Evet, oklava tam göz hizasında. Nefes. Al, ver. Çok yukarı kaldırmıyorum. Aslında omuz hizası daha doğru. Yani gözlerimi takip ediyor. Boynum, yani omurgam nereye gidiyorsa başım da aynı yöne doğru gidiyor. Nefes al, ver. Al, ver. Karın içeri, kalça sıkı, kalça sabit. Nefes. Özellikle yan simit bölgesi için. Al nefes. Son 3, 2, son kez. Dinlen. Şimdi dizlerimin üzerindeyim. Evet, burada yere doğru, evet, topuklarımı kalçama değdiriyorum. Nefes alıyorum. Nefes verirken geriye doğru kalkıyorum. Nefes al. Kalçayı kaldır. Al nefes. Ver. Karın içeri. Uzasın kaslar yukarı doğru. Nefes. Al. Ver. Al nefes. Son 5, 4, 3, 2, son kez. Evet, burada şimdi yapacağımız hareket şöyle. Oklavayı yere dayadım. Dizlerimin üzerindeyim. Ellerimle bu şekilde tutuyorum. Başımı kollarımın arasına aşağıya doğru sarkıtırken kalçamı çok geriye itmemem lazım. O yüzden şöyle mesafeyi ayarlayalım lütfen. Buradan. Başımı kollarımın arasına aldım. Sırt içeri, omurlarımı içeri doğru mümkün olduğu kadar çekiyorum. Geriye itiyorum. Başım kollarımın arasında. Kalçayı çok geriye itmeden nefes al. Verirken omurlarını kaldır. Geriye doğru. Dik durmamız bizim için gerçekten çok önemli sağlığımız açısından. Ve bu hareket onun için birebir. Bunu koltukta ellerinizi koltuğa koyarak yapabilirsiniz, sandalyeye koyarak yapabilirsiniz, duvara yaslanarak, her türlü. Burada biraz daha güç uyguluyoruz. Son burada kal. Evet. İyice kendini içeri doğru it. Kollar uzasın, kaslar. Nefes al ver. Al ver. Yavaşça omurları yukarıya doğru çekerek. Güzel. Harika. Şimdi Bacaklarımı açtım. Nefes al, otur, kalk. Karın içeride. Yine bir squat egzersizi olmazsa olmazımız. Nefes al, ver. Kalça geri, karın içeri. Oklava önde. Kollar düz, kolları düşürme. Nefes. Al nefes, ver. Al. Son 5, 4, 3, 2. Son kez burada kal. Karın içeri, kollar yukarı aşağı. Omuz hizasına kadar. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son kez. Yavaşça kalçayı kaldır. Omuzlar. Güzel çalıştı kollar. Sırt, karın, kalça, bacak hepsi bir arada. Evet, şimdi dizimin arkasına dayıyorum. Evet, dengede durmak için duvara yaslanabilirsiniz. Evet, kendime doğru çekiyorum. Masa pozisyonunu yavaş aşağı indiriyorum. Nefes al, ver. Hem kollarınıza bir ağırlık kaldırıyor gibi, hem denge, hem bacak güçlenmesi, karın, daha ne diyeyim, hepsi bir arada. Çek, nefes al, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Yavaşça bırak. Güzel. Şimdi diğer bacak. Evet, kendine doğru çek. Burada sırt aktif, kollar omuz. Hepsi bir arada. Bacak, karın. Çek, it, çek, it. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Yavaşça bırak. Güzel. Bu egzersiz bittikten sonra ikinci seti yapmak isterseniz tekrar benimle yine aynı egzersizleri yapabilirsiniz ya da sabah akşam yapabilirsiniz bu hareketleri ve tüm vücudunuzu nasıl çalıştırdığınızı, nasıl kuvvetlendiğinizi göreceksiniz. Evet, şimdi kollar yukarı, yana doğru çapraz gidiyorum. Yukarı nefes al, verirken diğer bacağa doğru. Sol kol sağ bacak, sağ kol sol bacak.
Nefes al. Kalçamı çok geriye itmemeye çalışıyorum. Karnım destek oluyor bana. Nefes al. Ver. Al. Ver. Al nefes. Son 3, 2, son kez. Ve yavaşça bırak. Güzel. Harikasınız. Bugünkü egzersizlerin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Pilates'te kalın. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.